Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Türk'ten tekrar selamlar. 26 Ekim Cumartesi İzmir At Yarışı tahminleri hakkında düşüncelerimi paylaşacağım. Bir önceki videoda Ankara tahminlerimi paylaştım. Sıra geldi İzmir'e. Bu videonun arkasından Diyarbakır'da olacak. 3 tane yerli yarış programı var. Çok detaya girmeyeceğim. Malum 3 tane yarış programı olunca sıkılıyoruz. Çok detaylara girersek video olur bir saat istersek. İzmir'le başlayalım. Birinci koşu, birinci altılı, şart 5, 4 yukarı Araplar. 2 altılı var bu arada İzmir'de de. 9 koşulu bir program. Birinci koşu şart 5 bir yarış. 4 yukarı Araplar 2100 kumda. Birinci altılı bu yarışta başlayacak. Favorimiz 7 numaralı Holigan olacak Muhammed Mir Bilgin idaresinde. Rakibi ise 2 numaralı Fırat Baba Adem Ceylan. Daha sonra 1 numara Bubo. Burada yine Apranti Halit Gökçe ve son olarak 5 numaralı Anayurt Mertcan Çelik diyorum. Sıralama İzmir'de ilk koşu için 7, 2, 1, 5. İkinci koşu meydan 2 yaşlı İngiliz tayları dişilere ait bir 1200 çim yarış. Bu koşuda önceliğimiz ve bir tane tekimiz var. O da Kurtdere Ekürisi'nden bir yarış gören 4 numaralı Hot Contact Nevzat Avcı'yla kazanmasını beklerim. Birinci altılar için bankomuzdur 4 numara ikinci koşuda. Üçüncü koşuya geçiyorum hemen. Kısa vade 7-3 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. Bu yarışta ise önceliğimiz 4 numaralı Yaşar Bey olacak. Mustafa Çiçek'le bir Yılma Başar yavrusu ki bu sene Yılma Başar'ın üçlüleri ben çok beğeniyorum. Özellikle kumda daha da iyi koşuyorlar. Ki çimde de yarış kazanmış bir safkan bu. 4 numaranın arkasından kimi yazabiliriz? İlk etapta İzmir'de bu yarışta 2 numaralı Şeker Alhalı Muhammed Mir Bilgin'le, 1 numara Turbo King Kadir Tokoçoğlu ve 3 numara Uçan Balon Nurettin Şen. Sıralama 4, 2, 1, 3. 4, 2, 1 ve 3 şeklinde sıralamamız oluştu. Geldik bir sonraki yarışa. Dördüncü koşuyla ikinci altılı başlayacak saat 18'de. Handikap 16 zor bir yarış konulmuş. 3 yukarı İngilizler 1300 çimde. Buraya dikkat etmek lazım. Favorimiz 6 numaralı Nikko olacak. Halil Yolaçıcı ile rakibi 7 numaralı Black Times Mustafa Çiçek. Daha sonra burada ben 4 numaralı Muğlalı Adnan Nevzat Avcı ve son olarak 11 numaralı Rainfall Alican İnci ile uygun kilosuyla yazıyorum. Hani burası aslında kapamalık bir yarış ama bizim sıralamamız 4 hatta ve tutmak istedik maliyeti yükseltmemek adına 6, 7, 4, 11 şeklinde bir sıralama yaptık. 5. koşu yine bir handikap 16 yarış, yine dikkat edilmesi lazım. 15 at start alıyor. 4 yukarı Araplar 1600 kuma çıkıyorlar. Favorimiz yine 6 numaralı Ahmet Ali Muhammed Mir Bilgin'le, rakibi 7 numaralı İzman Dot Mertcan Çelik. Onun dışında 4 numaralı Demirşah Nevzat Avcı ve son olarak 9 numaralı Çam Sakızı diyoruz. Bekir Mert Mırık'la sıralama 6, 7, 4, 9 şeklinde oluştu 5. koşuda. Geldik 6. koşuya. Kısa vade 8-3 yukarı İngilizler 2000 çimde. Burada çim pistte 2 tane hatta 3 tane beğendiğim isim var. Sıralama hemen 3 isim arasında şu şekilde: 7 numaralı Lady North, Nevzat Avcı son iki yarışını kazanmış bir isim. 2 numaralı Zorro, zaten İzmir çiminde her zaman başarılı olabilen bir isim Muhammed Mirbilgin. Ve son olarak da 5 numaralı oğlu Mutkun Mertcan Çelik. Sıralama 7-2-5. 7. koşu 2 yaşlı İngiliz taylarının kısa vadeli 1200 çim yarışı. Burada da ikinci altılar için bankomuz gelecek. 3 numaralı Notting Hill Muhammed Mirbilgin'le bankodur. 3 numara tekimiz oluyor bu koşuda. Geldik 8. koşu. 2 yaşlı İngilizlerin dişi tayların meydanı 1200 çimde start alacak. Burada ise 9 numaralı Private Jet'le başlayacağım Muhammed Mirbilgin idaresinde, rakip olarak 7 numara Migrasyon Tugay Alıcı. Arkasından burada 4 numaralı Desverals Tolga Yıldız ve 5 numara Grey Goodness Mustafa Çiçek. Sıralama bu yarış için 9, 7, 4, 5. Ve son koşuya geldim. Şart 3, 3 yaşlı İngilizler 1400 kuma çıkıyorlar. 6 numaralı Laguna Boy ile başlıyorum Nevzat Avcı ile. Rakibini 7 numaralı oğlum Serhat olarak düşündüm Mahsun Turan'la. Daha sonra 14 numaralı Will Hunter uzun bir araya rağmen Muhammed Mirbilgin'le ve son olarak 16 numaralı Thunderbird bu Bekir Mert Mırık diyorum. Son koşu bu arada biraz kalabalık bir at, 20 at start alıyor. Dikkat edilmesi lazım. Kalabalık grup olduğu için sürpriz atlara müsait. Bizim sıralamamız burada 6, 7, 14, 16 oldu. İzmir programı oldukça zor. Açıkçası Ankara'ya göre biraz daha zor olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. O yüzden mutlaka kendi tuttuğunuz atları ön planda her zaman tutunuz. Bizim yazdıklarımız illaki olacak diye bir kaide yok. Bu videodan sonra Diyarbakır tahminlerinde artık görüşmek üzere. Umarım not alabilmişsinizdir. Yazamadıysanız videoyu geri sardırıp tekrar izleyebilirsiniz. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.